Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine açıyorum fincanı, sizleri bekletmeden hemen bakalım ne var ne yok falınızda, neler bekliyor sizi. Evet, bir yol ağzında bir kavuşmanız var. Ya siz bir yere gidiyorsunuz ya bir yerden birisi geliyor ve çok sıkı bir şekilde kucaklaşıyorsunuz. Bir özlemle, bir hasretle, uzun süren bir ya da size belki çok uzun gelen özlem büyük olduğu için kucaklaşma olacak. Maddi bir kısmetiniz var ama böyle bir kesinlik içermeyen bir kısmet. Yani bir kazanç söz konusu olacak ama nasıl olacak, ne kadar olacak, ödemesi ne şekilde olacak falan bunlar belli değil yani. Ee, belki hani hatta para olarak değil farklı bir şey olarak alacaksınız. Belki karşılığında e, maddi kıymeti olan bir şey alacaksınız örneğin. Bu tarz bir şey var yani, bir maddi kısmet var. E, geleceğini biliyorsunuz, aşağı yukarı nasıl bir şey olacağı konusunda tahminleriniz olabilir ama yine de belli değil yani işin sonunda neyin nasıl olacağı belli olacak. Burada böyle detaylar üzerinde konuşulmuş bir şey yok açıkçası. Böyle bir maddi kısmetiniz var ama güzel olacak, çeşitli olacak. Yani bir kısmı başka şekilde, bir kısmı başka şekilde, karşılığı bu böyle karışık bir şekilde de alınabilir yapılan işin. Ancak sonuç olarak güzel, tatminkar bir, tatmin edici bir kazanç elde edeceğiniz bir kısmet. Üç seçeneğiniz var, üç alternatifiniz var yapmayı düşündüğünüz, hani hangisi ne yapsam gibi üç farklı seçenekten bir tanesini elemişsiniz, bir tanesini kapatmışsınız. İkisi arasında şimdi gidip geliyorsunuz. E, açıkçası hani keşke ikisini de yapabilsem noktasındasınız ama e, yapamıyorsanız birini daha eleyeceksiniz de karar da vermek zor yani. O yüzden öncelikle ikisini birden yapabilmenin yolunu arayacaksınız. Bu konuda birisinden de destek isteyeceksiniz. Hani e, bir fikir danışacaksınız. Nasıl bir yol bulunur da bunların ikisini birden yaparız gibisinden. Bu insan belki size destek olabilir. Hani onun desteği söz konusu olursa belki ikisini birden yapabilirsiniz. Burada belki tek başına gücünüzün yetmediği bir konu. Ancak diğer kişi de el atarsa ikisini birden yapabilirsiniz. Ama el atmazsa, sadece dinlemekle, sen bilirsin demekle yetinirse o zaman gerçekten bir karar vermek zorunda kalacaksınız. Bu ikisinden de birini elemek zorunda kalacaksınız. Evet, o yüzden yardım da isteyecekseniz, fikir de danışacaksanız bunu e, kimden isteyeceğiniz, kime danışacağınız konusunda doğru seçim yapın. E, belki benimseyip el atmaya da hazır bir insan olabilir karşınızdaki.
Bir şey başka bir şeye evrilecek. Yani e, bazen böyle farklı bir duyguyla yaklaştığınız bir insanla sonra ilişkiniz farklı bir şekilde devam eder. Yani e, nasıl anlatmalı? Başlangıçta duygularınızı diğeri zannediyorsunuzdur ama e, içine girdiğinde aslında duygularınızın o olmadığını fark edersiniz. Böyle bir şey var. Bir durum başka bir duruma dönüşüyor durduğu yerde. Yani sizin için konumu değişmiyor. Sanki bir ata bindiniz, yola çıktınız. Biraz sonra altınızdakinin at değil eşek olduğunu fark ettiniz. Ama sizin hızınız değişmedi, konforunuz değişmedi, o, o gittiğiniz yol değişmedi, onunla e, ilişkiniz değişmedi, rahatlığı değişmedi, her şey aynı. Sadece onun adı değişti. Yani başlangıçta siz onu at sanmış olduğunuzu fark ettiniz. Böyle bir şey olacak, böyle bir e, şey yaşayacaksınız. Hiçbir şey değişmeyecek ama her şey değişecek. Hiçbir şey değişmeyecek ama adı değişecek. Ve bu e, bir insanla ilgili görünüyor. Yani başlangıçta ilişki örneğini o yüzden verdim. Bir insanla ilgili aslında hiçbir şekilde ilişkiniz değişmeyecek ama adı değişecek. Evet, e, kutusu içinde yanan bir kibrit, yani kutunun içinde böyle bir e, çerçeve içerisinde çıkmış. Ancak yanmış, yani o şekli deformasyona uğramış ve kararmış. E, baya baya yanmış bir kibrit çöpü. E, yani kutunun içinde olması hani yanmış ama bir şeyi tutuşturmamış kısacası. Yanmış ama kutunun dışına çıkmadan yanmış. Hani şey kendi içinde patlayan bir e, istek gibi. Bu şekilde böyle bir e, arzunuz olabilir. Gerçekleştirmeden sönen bir hevesiniz böyle kursağınızda kalmış olabilir. Bu tarz bir şey yaşanmış yani. E, fakat önemliymiş yani, nasıl desem son kibritmiş. Kutudaki son kibritmiş. Hani bu da olmayınca böyle bazen şey olur ya, hani bu konuda da hevesimi kırdınız ya, artık hiçbir hevesimi sizinle paylaşmayacağım ya da bu isteğimi de geri çevirdin ya, artık senden hiç ama hiçbir şey istemeyeceğim dediğimiz bir nokta vardır ya, o son kibrit, böyle bir şey bu. Ee, bu tarz bir şey yaşadınız herhalde yakın zamanda, bir konuda hevesiniz kırıldı, kursağınızda kaldı, içinizde patladı e, isteğiniz, ateşiniz. E, ve bundan sonra artık yeni bir e, çaba içinde olmayacaksınız. Başka birilerini tutuşturmaya ya da içinizdekini dışarıya göstermeye, açığa çıkarmaya falan hiç böyle bir çabanız olmayacak. Hani anlattıklarım anlaşılmadıysa daha fazlasını anlatmayacağım gibi bir noktaya gelmişsiniz. Burada artık e, o kibrit orada kalmayı, yanmış haliyle orada kalmayı, eğer yeniden bir gücü varsa, yeniden yanabilecekse ya da e, kutuya başka çöpler de girecekse de ama içeride kalmalı, dışına çıkmamalı noktasında tamamen kendinize dönmüşsünüz artık. E, dışarıdan hiçbir şeyi yakamayacağınızı, kendinizi de yaksanız dışarıdaki kimseyi, e, hiçbir şeyi yakamayacağınızın e, bilincindesiniz. Böyle bir şekilde içinize dönmüşsünüz.
İki tane deniz kabuğu var. Biri sizsiniz, biri bir başkası. Burada böyle biraz daha uzun ince ve çok hani güzel çıkmış yani. O kadar ki hani buraya çizsem bu kadar olur yani deniz kabuğunu. Siz de görebilirsiniz. Bakın şöyle şu şurası içi içi açıldığı kısım, içine girilen kısım. Şöyle hafif uzun ince, şu kısmı sivri bir deniz kabuğu. Diğeri de şurada. Ondan biraz daha yassı, yani daha kısa, daha tombul. Ama bu iki deniz kabuğu birbiriyle bağlı. Şöyle arada bir bağ da var, görebiliyorsunuz. Karşılıklı olarak birbirinizi sert olmakla suçluyorsunuz bir insanla. Ya birbirinize çarpıyorsunuz, takırtı, gürültü, patırtı. Yani kavga ediyorsunuz, çarpışıyorsunuz, tartışıyorsunuz. Ancak ikiniz de sertsiniz. Yani biriniz diğerinden daha geniş, daha kısa, diğeri biraz daha uzun, ince, yassı. Ancak ikiniz de aynısınız. Yani karşınızdaki insanı işte sertlikle, katı olmakla, işte belki içini açmamakla falan suçluyorsunuz ama siz de onun gibisiniz. Farklı bir biçimde siz de. Bu şekilde o sizi, siz onu suçluyorsunuz. Hele o tamamen böyle yüzünü diğer tarafa dönmüş. Yani bir şekilde hani böyle küskün tavırlar içinde. Siz yine o kadar değilsiniz. Ancak e, ikiniz de aynısınız. Yani karşıdakini neyle suçluyorsanız bilin ki onun bir değişik e, biçimde sizde de var olduğunu, hem de çok az değişiklikle var olduğunu, neredeyse e, hani o e, şekil değişikliği dışında tamamen aynı olduğunuzu e, gösterdim yani. Böyle bir e, haliniz var. Bunu görmeniz lazım. Burada kimle uzlaşamıyorsunuz, kimle böyle patırtı gürültü halindesiniz, kavga halindesiniz, birbirinize ulaşamıyorsunuz, birbirinizin içine dokunamıyorsunuz, e, sert kabuklar halinde birbirinizle tokuşuyorsunuz. E, onunla aslında aynı olduğunuzu, aynı aileden olduğunuzu ve bu yüzden bu kadar çatıştığınızı bilmeniz lazım. Bu çatışma da bir yere varacak bir çatışma değil yani. Devam ettiğinde birbirinizi kırmaktan başka bir işe yaramaz. Sadece mesafeli duracaksınız. Birbirinize değmeyecek kadar mesafeli durmanız gerekiyor. İki karpuz bir koltuğa sığmıyor demek ki. Üç tane meyve alacaksınız bir şeyden. Ee, ektiğiniz bir tohumdan, e, emek verdiğiniz bir konudan üç meyve yiyeceksiniz. Yani yaptığınız bir şeyin üç sonucu olacak pozitif yönde. İşte maddi, manevi, zaman kazandırma vesaire. Üç farklı meyvesini yiyeceksiniz. Farklı büyüklüklerde, farklı lezzetlerde. Ancak üçü de aynı zaman, yani eş zamanlı olmaya başlayacak. Sizi rahatlatacak bu.
Birleşen iki yol var. E, yan yana e, giden iki yol, sanki iki şerit ileride tek şeride düşüyor. E, aşağı yukarı yakın olduğunuz, benzer işler yaptığınız, e, belirli bir yakınlık seviyesinde ilerlediğiniz bir insanla daha yaklaşıyorsunuz. Bir araya geliyorsunuz aynı çatı altında. Belki hatta işleri birleştiriyorsunuz, ortak oluyorsunuz. Böyle bir birleşim burada söz konusu olacak. Zaten aynı yönde gidiyormuşsunuz, yan yana iki şerit olarak gidiyormuşsunuz. Şimdi bunları birleştirip tek şerit halinde daha güçlü olacaksınız. Yani tek şerit ancak daha güçlü, daha sağlam bir yol. Yani daralma gibi görünse de aslında bu daralma değil, odaklanma. Odağını daraltıp hedefe doğru biraz daha hızlanma. Böyle bir şey söz konusu olacak. Gücünüzü birleştiriyorsunuz. İkiniz de e, tasarruf, burada yakıt tasarrufu desem buna daha doğru olur yani. Çünkü daha az enerji harcayacaksınız. Yani aynı yolu, aynı tek şeritte, aynı araçta gidince artık biraz hani işin bazı kısımlarını siz, bazılarını o, daha sağlıklı yol alınır yani. Daha az enerji harcayarak, daha az masrafla, daha az zamanda daha güzel yol alınır. Ve birlikte daha güçlü hissederek yol alınır. Birbirine güven vererek, birbirine destek vererek. Böyle bir tasarruf burada sağlayacaksınız. O yüzden bu size güçlendiren bir şey olarak görünüyor. Hiç öyle daralma, küçülme gibi falan görünmesin yani. Küçük olmak iyidir. Derisi yüzülmüş bir el var. İskelet, parmaklar iskelet halinde e, uzanıyor size doğru. Bir şeyi yapanın kim olduğunu göreceksiniz. Yani bir deri varmış, bir kılıf varmış. İşte yani mesela filanca kişi diyelim size bir şey yapıyor gibi görünüyormuş ama aslında onu ona yaptıranı, arkasındakini göreceksiniz. E, kemik burada ortaya çıkıyor. Elin üstündeki deri e, yüzülüyor. E, hani emir kulu bir insan size bir şey yapıyor gibi görünür. Onun aslında arkasında başka bir e, patronu vardır örneğin ona o işi yaptıran. E, fakat hani haktan gelen bir şey de olabilir. Yani ardındaki ilahi nedeni de görebilirsiniz. Filanca bana bunu neden yaptı gibisinden. Bu şekilde bir e, derisi yüzülmüş el size doğru e, uzanıyor. Meselenin iskeletini e, göreceksiniz yani tam hakikatini örtüsüz bir şekilde burada göreceksiniz. Evet, bir şeyi e, kendinizi böyle sınırlandırarak ilerletmeye çalışıyorsunuz. Yani bir konuda çok dağılıyorsunuz. Tıpkı bir şey anlatmaya çalışırken benim bazen böyle e, detaylara girip konuyu biraz dağıtmam gibi. Bir şeylerde böyle biraz dağılıyorsunuz. Dağıldığınızı hissediyorsunuz. O yüzden kendinizi böyle daha e, sınırlı çerçeveler çizerek, planlama yaparak ilerlemeye çalışıyorsunuz. Çünkü yeni girdiğiniz bir alan, E, ilk defa gittiğiniz bir yol. Dolayısıyla elinizde haritayla e, böyle kesin kendinize kurallar uygulayarak işte her durakta durma, her sapığa bakma, şöyle yap, böyle yap gibi gibi kendinizi sınırlayarak ilerlemeye çalışıyorsunuz. Kontrollü gitmeye çalışıyorsunuz. Bilmediğiniz bir yer çünkü, tanımadığınız bir yer. E, bu şekilde yeni başladığınız bir şey var. Kendinizi bu yönergelerle ilerletmeye çalışıyorsunuz. Fakat bu da çok daraltıcı oluyor. Yani çok fazla sınırlama içine girmişsiniz. Hani dağılmamak adına bu defada çok dar bir kaba, sığamayacağınız kadar dar bir kaba girmişsiniz. Ee, hani insan kendini sıkıştırır bir örneğin sınava hazırlanırken işte eğlenceyi bırak, sosyalleşmeyi bırak, şunu bırak, bunu bırak, eve kapan, ders çalış. Ama çok da kapanırsa bu defa ders de çalışamaz, değil mi? Kalitesi, verimi düşer o çalışmanın. Dolayısıyla hani orada da bir ölçü lazım. Burada fazla sıktığınızı, kendinizi bir konuda fazla daralttığınızı görüyorum ilerlemek adına. Bu da tam tıkanmanın kendisine asıl neden olan şey gibi görünüyor. Bunu kendinize değil de bir başkasına da yapıyor olabilirsiniz. Çalışanlarınızı çok sıkıyor olabilirsiniz verimi arttırmak adına. Tam tersine verimi düşürmüş olabilirsiniz. Çocuğunuzu çok sıkıyor olabilirsiniz ders çalışması için vesaire için. Ve tam tersi bir etkiye sebep oluyor olabilirsiniz. Burada baskının fazla olduğu, fazla kaçtığı bir şey var. Bir şeyler ekeceksiniz. Aranızda gerçekten toprakla uğraşan, bağ bahçe eken, çiftçilik yapan insanlar varsa belki yeni bir şey ekiyor olabilirsiniz. Hani bugüne kadar işte hep fasulye ektim de bu sene ayçiçeği ekeceğim gibi yeni bir şey deniyor olabilirsiniz. Ya da aranızda yeni böyle bir şeylere başlayacak insanlar olabilir. Çünkü burada tamamen yeni bir deneyim söz konusu olacak. Eski tarlaya yeni ürün, eski köye yeni adet gibi oldu ama eski tarlaya yeni ürün ekmeye çalışacaksınız. Eğer aranızda toprakla uğraşanlar yoksa da birçoğunuz düşünce kalıplarınızı değiştirme, inançlarınızı değiştirme, eski davranış paternlerinizin yerine yenilerini koyma, eski alışkanlıkların yerine yenilerini koyarak eskilerden kurtulma gibi bazı böyle bilinçaltı temizliği diyebileceğimiz ya da davranış kalıplarını değiştirme, yeniden şekillendirme, kodlama diyebileceğimiz bir takım çalışmalar yapıyor olabilirsiniz. Eski tarlaya yeni ürünler ekeceksiniz. Hiç bilmediğiniz meyveler toplamak için.
Evet, iki kişiden de aynı şeyi duyacaksınız. Aynı işaret, birbirinden haberi olmayan iki kişiden hani e, sanki farklı farklı ortamlarda, farklı zamanlarda iki kişiye aynı şeyi bahsediyorsunuz ve ikisi de aynı tepkiyi veriyor. Hatta belki farklı konularla ilgili. Yani ve bu bir direkt olarak bir ok işareti, bir yönlendirme. Yani bir insan size aslında diyecek ki ya sen şöyle bir iş yapsana bak tam sana göre gibi. E, ve bunu bir başkasından da duyduğunuz anda diyeceksiniz ki yani ha bu ikilemde demek ki yani bir bakayım ne var orada. Hani bana göre olan ne var yani. Böyle bir şey e, duyacaksınız. Böyle bir yönlendirme. Bunlar biraz birbirine yakın zamanlarda yani e, olduğu için ve çok nokta atışı bir şekilde aynı yönü gösterdiği için e, iki kişi de size şu işi yap ya da iki kişi de, iki kişi birden size git filancaya sor bunu ya da filancayla konuş dediğinde artık e, aynı yeri aynı kişiyi işaret eden e, bu e, yön tabelalarını bir kulak asayım diyeceksiniz. Bir gerçekten bakayım oraya ve bu şekilde yöneleceksiniz. İyi ki de yöneldim diyeceksiniz sonra. E, gerçekten boşa değilmiş, bir bildikleri varmış diyeceksiniz. Hakikaten de öyledir ya, yani bizim yüzümüzde göremediğimizi başkaları bizim yüzümüzde görür. E, ve bunu paylaşmaları bizim işimize yarar. En azından bu konuda düşünmemize neden olur. E, burada gerçekten de böyle bir şey olacak. E, ve size gitmeniz gereken yönü gösterecekler. Şurada bir tek göz var. Siz de görüyorsunuzdur zaten muhtemelen. Yani ben göstermeden önce de görmüşsünüzdür. Burada tek başına bir göz, diğer eşi çıkmamış, tek gözü kapalı. Buradan gizlice gözetleyen, yani bir şeyin arkasına saklanıp sanki böyle bir duvarın bir şeyin arkasından tek gözüyle bakan, izleyen bir göz, güzel bir göz, güzel bir bakışı, güzel bir nazarı var yani. E, açıkçası böyle bir hayranlık, takdir, merak, sevgi, özlem ama hani e, işte koruma, tıpkı böyle bir anne babanın çocuğunu tek bırakıp ama arkadan çaktırmadan da gözlemesi, onu gerektiğinde müdahale etmek, korumak adına ona olan sevgisinden kaynaklı bir gözetleme. Bu tarz bir izleyiş burada. Yani güzel bir nazar, güzel bir bakış söz konusu. Ancak kendini gizleyen, kendini belli etmeyen, sadece sıkıştığında, çok gerektiğinde müdahil olabilecek şekilde çaktırmadan izleyen bir göz var üzerinizde. Evet. Yani gözleniyorsunuz, yani izleniyorsunuz. Sanmayın ki e, hani yapıyorum, ediyorum, kimse e, görmüyor falan gibi düşünüyorsunuz belki ama e, hayır, izleyen bir göz var. E, ancak şu anda kendini göstermemeyi tercih ediyor. Belki vakti geldiğinde e, emeğinizin karşılığını alırsınız eğer emeklerinizin görülmediğini düşünüyorsanız.
Bursa'nın B'si B harfi isminde olan bir insandan destek göreceksiniz. Manevi bir destek. Yani yanınızda olduğunu gerçekten hissettirecek bu insan size dokunuşuyla, bütün sıcaklığıyla üstelik hissettirecek. Müthiş bir güven verecek. Müthiş bir enerji verecek size yani varlığıyla. Evet. E, hanenizle ilgili, evinizle ilgili bir e, sıkıntı üzerinizden kalkıyor. Yani sanki e, kış aylarında çatınızın üzerinde beş metre ta, tabiri caizse kar birikmiş. Neredeyse çatıyı çökertecekmiş. Şimdi o kar birden kalkıyor böyle bir, bir anda e, bir bulut gibi göğe yükseliyor. E, o orada duruyor. Görüyorsunuz hani bir kütle olarak erimemiş duruyor. Ancak yükseliyor yukarı doğru, yani böyle bir e, bulut gibi gerçekten kalkıyor. Şimdi böyle bir sıkıntı var. Aslında hani şeyi görüyorsunuz, hani yok olmuyor bu sıkıntı, devam ediyor. Ee, varlığı devam ediyor. Ancak sizinle arasında bir mesafe. Hani e, dolayısıyla hani sırtınızdaki bir yük gibi düşünün bunu. Ancak o yükü birisi sırtınızdan, hani küçük çocukların sırtından böyle sırt çantasını büyükler kaldırır ya. Hani hala sırtında takılıdır hissedersin ama arkadan biri ağırlığını aldığı için ağırlığını da hissetmezsin. Bu tarz bir şey yaşayacaksınız burada. Yani yük hala, sıkıntı hala üstünüzde ama e, ağırlığı size binmiyor. Yani bir şekilde halloluyor. Böyle bir durum yaşayacaksınız. Ailenizle ilgili, hanenizle ilgili bir e, sıkıntı e, devam etmekle birlikte size hiçbir yük olmadan, size acı, sorun, hüzün, e, burukluk yaşatmadan, e, sizin belinizi bükmeden e, varlığını sürdürmeye devam edecek. Evet, bir şeyin böyle yani neredeyse e, mükemmelleşmesine çok az kalmış. Hani yuvarlak ve oval arasındaki fark gibi düşünün. E, oval hafif yassı bir şekil tam yuvarlak olma yolunda ilerliyor. Yani ufak tefek pürüzler kalmış. O yuvarlaklığa gelmesi için de bu içeriden şişirilen bir şey değil. Tam tersine törpülenen bir şey. Yani e, hani bir balonun şekli ovalse ne kadar üflersen üfle oval büyür değil mi? Ama bir heykeli düşünün, bir taşı düşünün, yuvarlak yontacaksınız. Oval bile olsa e, kenarlarından biraz daha yontarak onu yuvarlak hale getirebilirsiniz. Dolayısıyla burada azalarak mükemmelleşme söz konusu olacak. Bir şeyi son haline, kusursuz haline ulaştıracaksınız ancak buna ulaşmak için bir şeyleri bırakmanız gerekiyor. Bir şeyler daha kazanmanız, bir şeyler daha öğrenmeniz, bir şeyler daha yapmanız değil. Tam tersine yaptıklarınızın bir kısmını daha bırakmanız, belki öğrendiğiniz bir şeyleri unutmanız, bir şeyleri bırakmanız gerekiyor. Yani azaltmanız gerekiyor. Bu eşya olabilir, fikir olabilir. Hani ille de şöyle olsun, böyle olsun dediğiniz bir takım takıldığınız noktalar olabilir. Bir şekilde azalarak biraz daha E, yontularak kısacası biraz daha e, eksiltilerek o kusursuz şeye ulaşacaksınız. Evet, bir güzel haber geliyor. Arkadan sonra o kadar da değilmiş, biraz abartıymış şeklinde bir haber daha gelecek. Ee, ancak nasıl diyelim yüzde otuz falan azalacak, yüzde yetmişi doğru gibi bir şey kalacak. Yani başlangıçta e, hani bir sınav sonucu gibi düşünürsek sana yüz aldın e, diye birisi gelecek, arkasından ya yetmişmiş e, falan diyecek ama geçer not zaten elliymiş. Hani e, yani yetmiş alsan da yüz alsan da geçtin. Hani önemli olan elliyi geçmekmiş gibi düşünebilirsiniz bunu. Ee, hani elbette yüz aldın, belki burada gurur okşayan bir şey olabilir ilk etapta. Sonra yetmiş gelince aa hadi ya falan olabilir ama dediğim gibi bu sonucu nihayette etkilemeyecek. Önemli olan evet barajı aş, aşmış. Önemli olan bunun olup olmamasıymış. E, o yüzden çok da bir fark yaratmayacak böyle bir haber geliyor. Falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.